Selam, ben Akif. Herkese selam, ben Akif. Bugün sizlerle birlikte Dude Theft Wars oynuyoruz. Ama bu sefer tekrar çalıştım. Size bir müjde vermek istiyorum. Ee, bugün bir tablet aldım. Yani tablet aldık. Birazcık para ödedik. Ee, tablet çok iyi. Yani yüz hemen böyle bir tablet işte. Şimdi bugünkü challenge'ımız şu olacak. İnsanlardan pa- para çalmadan, marketlerden veya hiçbir yerden para almadan kendimiz para kazanacağız. Ki bu nasıl olacak? Şimdi e, bu oyunda bildiğiniz gibi ticaret diye bir şey yok. E, bir de şunu da eklemek istiyorum. Şu bildiğiniz gibi bu taksiyle e, gittiğimizde ve bir tane müşteri aldığımızda e, para kazanıyoruz. Ama taksi de dahilsiz. Yani bayağı kafa karıştırıcı. Şimdi size anlatayım. Şimdi ben ee, nasıl desem, benim canım acıyınca ben para kazanıyorum. Şimdi mesela ee, bu arabayla olmuyor galiba. Bir şunu bir deneyeyim. Şunda olması lazım. Ee, gidiyorum. Şimdi ee, nasıl olacak? Dur ablam. Abi ne oldu ya? Dur. Sen ilerle. Bu arada şu anda videoyu yeni tabletle çekiyorum. Bu arada şu anda tuş gelmeli. Ama gelmedi. Bakacağım, deneyeceğim. Abim. Çekil. Olmadı ya, dur. Niye olmuyor? Neden olmuyor be? Dur. Deneyeceğim tekrar. Şu an olması lazım, dur. Bir gir çık yapayım da sonra sizlerle birlikte bakarız. Evet arkadaşlar, ben sorunu çözdüm ve geldim. Şimdi ee, bil, bilmediğiniz gibi ben size anla Allah ya kardeşim, yaya geçidi yok lan. Yolda yürünmez. Böyle adam olacaksın. Cesedini çiğnerim ha. Şimdi ee, şurada bir tane tuş var. Şu e, arabadan çıkma butonunun hemen yanında bir tane tuş var. Burada da bir insan var, uçuyor. Şimdi bunun nasıl mantığı şu. Ee, Allah kardeş bir çık. Şimdi size göstereceğim. Şöyle.
Bastığımda uçtum. Ve gördüğünüz gibi param artıyor. Canım yandıkça param artıyor. Ve bu sayede para kazanıyorum. Allah kardeş dur dur. Yani e, insanlara kötü lan. Hayır. Arabam gitti. Ne yaptınız arabama ya? Abi sana ne oldu? Aa gitti. Aa kayboldu. Aa uçtu. Aa orada. Abi ne oluyor ya? Evet işte bu sayede e, para kazanabileceğiz. Aa bu ne lan? Aa burada araba var. Neden? Ne? Lan? Lan çık. Çık buradan. Abi tövbesi geçmez. Yemin ederim ben burada. Yemin ediyorum ben bunları buraya koymadım. Zaten bu benim arabam değil. Baksanıza içinde insanlar var. Sıkışmışlar buraya. Abi. Tövbe tövbe. Allah sıkıştım, ben de sıkıştım. Heh. Aman umurumda değil. Allah. Dur şimdi benim hiçbir silahım yok ya. Bu kötü. Ee, ben bir kendimi savunmak amaçlı bir silah mı alsam? Yok ya. Bu arada dediğim gibi sadece o özelliği kullanarak kendi başıma para kazanacağım. Hiçbir şey kullanmadan. Abi şimdi benim gidip araba alıp sonra da fırlamam lazım. Şimdi benim bir tane pistol almam lazım. Pistol yüz elli liraydı. Hadi be kardeşim hızlı ol. Bas. Tamam şimdi gel abim. Şimdi seni burada şey yapacağız. Uçacağız kanka. Abi çarpma bana. O çok iyi. Tamam. Uç. Hadi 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 hadi. Abi. Allah. Uh, tam zamanında. Abi üç lira. Ee, evet. Oo, otuz sekiz, otuz sekiz lira. Ee, oyun bug'a girdi. Oyun şaka mısın? Oyun. Oğlum iki saattir çalışıyorum olmadı ya. Tamam. Şimdi e, yeni oyuna başlamak zorunda kaldım yine. Aa, dur. Ama önceki oyunun parası bende hala var. Bu yüzden gidip bir pistol alacağım. Nerede? Dur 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 hadi dur. Allah Allah. Hem. Evet abicim kolay gelsin. Ben pistol alacağım. Ama mermi alamayacağım. Çünkü on bin liram kalıyor ve çok az bu. Tamam. Şimdi artık silahımız dolduğuna göre gidebiliriz. Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Ya Rus ruleti oynak.
Ben vurma. Git. Git. Şamar oğlanı. Allah Allah. Bak iki kişi beni yakalamayın ha. Sonra ben sinirli oluyorum. Tamam şimdi benim yine para kazanmam lazım. Şimdi evet geldik. Böyle bir araba var. Gel ablam. Bu çok ee, motosiklet Vespa tarzı gibi. Bas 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 bas. Şimdi benim para kazanmam lazım. Bu yüzden uçuyorum. Haydi. Uf. Aa, köprüye çarpacağım. <gasps> Hayır, hayır içeriye girmeyeyim lütfen. Yes. Çok iyi. yirmi dokuz dolarım oldu. <laughs> Oldu. Ya abi ya keşke köprüye çarpsaydım. Arabaya çarpmasaydım keşke. Ama iyi atladık yine. Koş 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 koş. Kardeş durun. Hayır. Hayır. Hayır gidiyor. Ya abi ya. İlla Dudebot mu yazmam gerekiyor? Allah Allah. Hadi be yaz. Tövbe tövbe. Lan bas bas. Hocam bu tablete ne oluyor hocam? Hocam bir dakika hocam. Du yazdım. The Bolt. Hocam yeni olduğu için biz alışamadık. Neyse en azından öncekinde gözlerim bozulduydu. Abi gel lan yarış. Oğlum uçuyorlar ya. Dur sen dur. Benim amacım para kazanmak. Gel buraya. Of. Bana bir tane araba lazım. Oha oha. Araba intihara koştu. Ya kanka sen dur. Mercedes dur. Lan he sonunda. Şimdi bununla uçacağız. Hatta ben seni kullan kullanmayacağım. Ben başka bir araba kullanacağım. Gel bakayım sen kardeşim. Sen buralarda bir şeyler yapacağız. Hadi gidebiliriz. Hızlı bir araba lazım. Bu güzel. Lan hayır, nitro istemiyorum. Nitro değil başka. Şimdi bir uçmayı deneyeceğim. Bas Necati, bas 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 bas. Metroları yalayacağız. Hayır. Of. Kötü şeyler oldu.
Tamam hadi hocam kalk. Abi ben nasıl kıyıda başladım ben onu anlamadım. Koş. Kendim mi koşayım mı? Aa dur, arabasız olmuyor ama. Ama dur. O butona basmadan da oluyor. Bak mesela şimdi canım yanacak. Ne oldu? Ama para kazanmadım. Abi kırk yedi dolarla mermi alınmıyor. Yeter lan. Gel lan buraya. Aa uçak süreceğim. Sürünüyor diye biliyorum. Uçakla dünyayı gezeceğim. Gel. Şimdi ben hatta bir tane daha challenge koyayım. Benim bu parayla e, taramalı alacağım. Ama beş yüz liralık taramalı. Çünkü öbürkü çok pahalı hocam. Eğer bu videoyu beğenirseniz Duda Varsa ilgili videolar daha fazla gelir. Hayır, güneş gibi sıcak. Uç uç uç. Abi. Abi yemin ediyorum böyle bir şey yok. Ya ne yapıyorsun sen ya? Canım azaldı. Hem de benim paraya ihtiyacım var. Allah Allah. Evet, evet bu babayla gidilir. Hayır pis buruncu gel. Hadi gidelim. Evet kardeşim. Şimdi uçacağız. Allah. Sanki üç dört. Of. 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 Abi azıcık uçtuk. Oo, hatta yavaşlatayım. Abi iki liracık mı verdin ya? Baksana adam rövaşataya kalktı. Çok yazık. Abi iki dolar daha lütfen lütfen. Oh yes. Hadi. Şimdi ee, silah almaya koş koş koş. Arabam nereye kayboldu? Ben onu anlamadım. Ee, ha, koş koş. Kanka otostop otostop. Bak e, baş parmağımı hareket ettirdim. Gel buraya. Hayır. Gel gel. Gel o sen oğlum. Ya bu dünyada hiçbir şey yok ya. Koş. Koş. Ya bir, bir mermi alacağım sadece ya.
<laughs> Arkadan gelenler var. Ha, polis aracı. Otostop. Gel kanka. Heh, sağ ol kanka. Şimdi gel. Hani orada bir tane e, şey var ya. Şey işte ya. Ya işte ben gidiyorum. Sonra mazotun parasını öderim ha. Haberin olsun. Hadi bas. Oha. Lan eziyordun beni. Uçak çık. Gel lan buraya. Allah. Tövbe tövbe. Lanlar başımıza gelenlere bak. Yazık bize yazık. Allah. Hocam böyle araba olmaz olsun. Allah. Polislerin bile doğru düzgün arabası. Burada ne olmuş? Neyse. Ben işime bakarım. Koş. Hadi. Ya çekil. Hadi bay bay. Ya gitmedin. Gel lan buraya. Şimdi gidebiliriz. Frene basma be ayaksız. Evet, sonunda alıyorum. Mermi. Alacağım. Aldım. iki liram kaldı. Hayır gitme. Lan gitti. Abi öldürmedim ya. Parasını da alamıyorum. O kadar harcadım mermiye yazık. Koş ya. Ben nasıl para kazanacağım ya? Hem araba lazım hem de şey. Kanka seninle hiç uğraşamam. O yüzden git. Sen de olaylara boş boş bakıyorsun. Bir de benim polise söyleyecek. Hadi bir şey olmaz. Ee, koş. Kanka bak bu iş böyle olmuyor. Allah. Ölme. Koş. Abi ya. Arkadaşlar. Böyle bir hayat olamaz. Bizi kovalıyorlar ya. Yeter. Yeter yeter. Abicim siz çekilin. Şimdi. Ben ne yapmam lazım? Dur ben motosiklet deneyeceğim. Abi sen git. Lan burada sarhoş bir adam vardı. Ha buradaydı.
Adam yürüyemiyor. Ya kanka ya bir gidin ya. Seni motosikletle ezeyim mi? O mu yani? Oha. Adamlar birbirini vurdu ya. Siz nasıl bir polissiniz? Of. Koş. Allah. Allah. Dur. Ha, şimdi uçacağım. Uçuyorum. İnşallah baga girmez. Allah. Of. on beş lira kazandım. Çok iyi. Ya kazandığım paraya bak. Tam iyi. üç, bir, iki, bir. O bir. Çok iyi. Çok iyi. iki liradan otuz iki liraya çıktık. O, oha minigun buldum. Kanka bu ne? Ya ben alamıyorum. Dur şöyle bir elimi göstersem alır mıyım? Yok alınmıyor. Bu süs. Benim arabam nerede? Aa mantar. Yedim. Oo bu ne? Bakın solda bir şey belirdi. Bu ne ya? Can galiba. Ekstra can mı öyle? Aha atladım. Orada nasıl takıldın kanka? Evet iniyor paşam. Tamam hadi bas. Hocam ben büyüdüm mü acaba? Hocam ben nasıl büyüdüm? Yo büyümemişim. Yo büyümüşüm. Ne oluyor oğlum? E, oğlum ben nasıl büyüdüm? Bir dakika. Oğlum ben niye büyüdüm? Bir dakika. Bir boy Allah. E, Tom ben ne oluyor? Of. Ben nedense büyümüşüm. Oğlum benim şeyim değil ki bu. Ya ne oluyor? Ben niye dev oldum şimdi? Aa yine ışınlandım. Bir dakika ben dev olduğuma emin miyiz? He ben boy şeyi aldım ya. Bu boy büyüme şeyi işte. Anlayan anladı.
Kes lan. Sen benim bacağım bile gelmiyor. Şimdi benim helikopterden atlamam lazım. Uçuyorum. La lay la lay. Allah. Yaşasın. Yaşasın. Haydi atlıyorum. Yok yok, daha yükseğe çıkmam lazım. Oha, orada niye bomba patladı? Sağ altta. Neyse. Umurum değil vallahi. Kesin bug'a girecek. Oyunda galiba bug yapacağız. Son üç, iki, bir. Allah. Esselam. <laughs> Hayır. Oğlum düşman bile uzun sürüyor. O ya sekiz lira ne? Oha, havalanıyoruz. O, on beş lira. on beş artı sekiz. Aa, yine buraya geldim. Ben nasıl buraya geldim? Abi kazandım bir lira. Camlar. Aa dur. Benim biraz daha para kazanmam lazım. Uf. Hocam ben nasıl para kazanacağım? Oğlum bir tane daha helikopter mi bulsam? Hmm. Dur benim bir tane daha araba bulmam lazım ya. Evet şimdi taksiye binmek zorundayım. Çünkü zorundayım abi. Ama şey, para kazanmak için değil, uçmak için. Böyle böyle deyince de garip oluyor. Aa dur, ne oluyor oğlum? Hocam ne yapıyorsun? Ha? Allah Allah. Bu arada video kaç dakika oldu? Ben onu çok da hesaplayamadım. Hadi Allah diyorum gidiyorum. Allah ne oluyor Allah? Hayır. Ya abi ben niye orada bıraktım ya? Ya ben para kazanamıyorum ya. Yeter. Arkadaşlar bugün sözümü yerime, yerine getiremeyeceğim. Çünkü para kazanılmıyor. Ama eğer bu videoya e, yirmi üç like gelirse <laughs> e, ben şey minigun almaya çalışacağım. Reklam izlemeyerek. Zaten reklam izlenmiyor minigun al. Yani minigun almak için reklam izlenmiyor zaten. Bugün sözümü yerine getiremedim. Zaten bugün tablette çektiğim ilk videoydu. Videolar gelecek. Bu arada arkadaşlar videonun başında söylemeyi unuttum. Kurban bayramınız mübarek olsun. Lan a takılmış.
Bugün eee sözümü yet- yerine getiremedim ama sonraki videomda gö- gö- gel getireceğim. Görüşürüz. Bye bye. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Allah.